Merhabalar arkadaşlar, Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sözleşmeli subay astsubaylıktan muvazzaf subay veya astsubaylığa geçiş sınavı başvuruları ile ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Bize destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Jandarma Genel Komutanlığı emrinde görevli sözleşmeli subay ve astsubaylığa geçiş sınav emri Jandarma Genel Komutanlığı tarafından yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanmıştır. on sekiz Ekim iki bin yirmi tarihinde yapılan Jandarma ve Sahil Güvenlik Personel Sınavından elli ve üzeri puan alan tüm personeller başvurabileceklerdir. Sözleşmeli subaylıktan muvazzaf subaylığa geçiş kontenjanları aşağıda belirttiğimiz gibidir arkadaşlar. seksen personel alımı yapılacak olup kontenjan ayrımı jandarma için altmış bir, istihkam için üç, muhabere iki, bakım dört, ikmal beş, maliye iki, diş tabibi, eczacı, kimyager, veteriner, mühendis veya öğretmenden ise iki tanedir. Sözleşmeli astsubaylıktan muvazzaf astsubaylığa geçiş kontenjanları ise bin sekiz yüz personel alımı yapılacak olup bunlar için de jandarma bin beş yüz yirmi, istihkam yirmi yedi, muhabere seksen iki, bakım kırk sekiz, ikmal otuz beş, maliye on yedi, personel elli üç, uçak helikopter teknisyeni on yedi ve bando için birdir. Muvazzaf subay astsubaylığa geçmek isteyen personel bir on iki Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında başvurularını ilk amirine yapacaklardır. Başvurular için örnek dilekçe örneğimiz arkadaşlar ekranda gözüktüğü gibidir. Sözleşmeli subaylar için yedinci hizmet yılına başlamış, iki bin yirmi bir yılı için iki bin on dört dahil neşetliler olma ve yüzbaşı rütbe yaş haddine doldurmamış olmalıdırlar. Sözleşmeli astsubaylar için dördüncü hizmet yılına başlamış, iki bin yirmi bir yılı için iki bin on yedi dahil neşetliler olmak ve astsubay kıdemli üst çavuşluk rütbe yaş haddini doldurmamış olmalıdırlar. Bir de sağlık raporu, sağlam rapor alınmalıdır arkadaşlar. Bu da sağlam nokta nokta branşında muvazzaf subay, astsubay olur kararlı bir sağlık kurulu raporu şeklinde olacaktır. Sözleşmeli subay astsubaylığa nasip tarihinden itibaren başvurduğu yıla kadar almış olduğu sicil notlarının ortalaması sicil tam notunun yüzde doksan veya daha yukarısı olmak, sicil durumları personel başkanlığınca değerlendirilecektir.
Muvazzaf subaylığa geçmesine dair sıralı sicil amirlerince düzenlenecek nitelik belgesi olumlu olmalıdır. Sıralı üç sicil amirinden en az ikisi tarafından tutum ve davranışlarından dolayı muvazzaf subaylığa geçirilmeye layık görülmeyerek haklarında nitelik belgesi olumlu verilmeyen sözleşmeli subaylar muvazzaf subaylığa geçirilemezler. Hakkında olumsuz nitelik belgesi düzenlenen sözleşmeli subaylara gerekli tebliğ yapılacak ve şahsi dosyalarında muhafaza edilecektir. Yapılacak seçme sınavlarında yazılı sınav, fiziki yeterlilik sınavı ve mülakat sınavında başarılı olmalı ve o yıl için tespit edilen kontenjana girmelidirler. Cezaları ertelenmiş, para cezasına veya tedbire çevrilmiş, affa uğramış olsalar bile devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlarla bin altı yüz otuz iki sayılı Askeri Ceza Kanunu'nun yüz otuz birinci maddesinin birinci fıkrasının az vahim hali hariç basit ve nitelikli zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanlı iflas, iftira gibi yüz kızartıcı veya şeref ve haysiyeti kırıcı nitelikteki suçlardan veya istimal ve istiha-, istihlak kaçakçılığı hariç kaçakçılık, resmi ihale ve alım satımlara fesat karıştırma suçlarından hükümlü veya hükmün geriye bırakılması kararı bulunmuş olmamak. Ve son olarak sözleşmeli subaylığa nasip tarihinden itibaren disiplin mahkemeleri, disiplin amirleri veya disiplin kurullarınca toplam olarak yirmi bir günden fazla oda hapsi, göz hapsi veya hizmet yerini terk etmeme cezası ile cezalandırılmamış olmak. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda sözleşmeli subay ve astsubaylıktan muvazzaf subay veya astsubaylığa geçiş sınavı başvuruları ile ilgili bir takım bilgiler sundum. Bu sınavla ilgili olarak hazırlamış olduğumuz kitaplarımızı askeri sınavlar sonrası mülakat hazırlık kitabı vesaire için bize aşağıda belirttiğimiz numara ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın diyorum. İyi çalışmalar dilerim. Başarılar arkadaşlar. Hoşça kalın.